Kız bağırır, istiyorum. Ben şimdi istiyorum. Anne parayı nereden bulacağını bilmek istemiyorum ama istiyorum ve şimdi istiyorum. Anne yaklaşıyor ve diyor ki, kızım kes şunu ve yaşadığın utanca bak. Kız, istiyorum ve şimdi istiyorum der ve annesi, o atıştırmalığı almayacağım der ve kız, sen benim için alacaksın der ve annesi, tamam, gidiyorum satın almak için ve sen beni burada bekle, ben gidip atıştırmalıkları alacağım ve kız kabul eder. Kasiyer de anne, hanımefendi, ben bu iki atıştırmalığı almak istiyorum ve kız, tabii, sizin için buraya ekleyeceğim ama bakın, size bir tavsiyede bulunabilir miyim? Anne der ki tabi kızım diyebilirsin, bak benim de bir oğlum var, onun bana böyle davrandığını asla kabul etmem, sen annesin, o sana saygı duymalı. Anne de aynı fikirde kız ve kız der ki, yani onu eğitmeye başlamalısın ve senin yerinde olsam almazdım ve kız yaklaşır ve der ki, anne atıştırmalıklarımın parasını ödedin mi? Ve annesi der ki, ben kızı alacağım çünkü bugün biraz stresli ve ne kadar sürdü? Kız der ki, 10 reis verdi ve annesi parayı verir ve kasiyerdeki kız der ki, bu sadece bir tavsiye ve bu sadece onun eğitimine yardım etmen için. Çünkü dünyayı düzeltmezsen o düzeltir ve anne sana teşekkür eder ve gider. Anne der ki, kızım beni burada bekle, anne dönecek ve anne bağırır, kızım, gel annenin arabaya eşyalarını toplamasına yardım et. Kızı diyor ki, anne ben online oyun oynuyorum görmüyor musun? Anne der ki, bu cep telefonunu bana ver burada. Kız cevap vermiş, anne ben online oyun oynuyorum ve kaybedeceğim. Annem, gel bana yardım et, çünkü sadece sen bana yardım edersen sana veririm, der. Kız bağırıyor, anne cep telefonumu ver. Anne de tamam der. Üzgünüm kızım. Zaten evde, dedi anne, kızım, annenin seninle konuşması gerekiyor. Kız onu görüyormuş gibi yapar ve anne, annenin seninle konuştuğunu tekrarlar. Kız ne oldu anne diyor. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Yapamaz. Anne cevap verdi, benimle doğru konuş çünkü aksi takdirde başka önlemler almam gerekecek. Tanrı'nın kızı, anne, ne istersem onu yapıyorsun. Anne, aman tanrım, diye cevap verdi. Kızım, ben bundan zaten bıktım. Bana saygısızlığınız. Ben senin annenim ve bana saygı duymalısın. Ve ben konuşurken, dikkatini bana vermelisin. Kız bağırıyor, anne cep telefonumu geri ver, cep telefonumu. Cep telefonumu istiyorum. Yarın, dedi kız, ama başka önlemler almam gerekiyor, çünkü aksi takdirde büyüdüğünde dünyanın en kötü insanı olacaksın. Ve kız, anne, bilmek istemiyorum. Sadece cep telefonumu bana vermeni istiyorum, diye bağırır.
Dedi anne. Sana cep telefonunu geri veriyorum. Davranışını değiştirdiğinde. Ve kız anne cep telefonumu istiyorum diye bağırır. Anne çok sinir bozucusun ve dünyanın en kötü annesisin. Ve anne bağırır, seni hemen geri vermeyeceğim. Anne kızın babasının evine gelir ve der ki, seninle çok ciddi bir şey konuşmam gerekiyor Josiel, tabii ki, içeri gelebilirsin, rahat ol diye yanıtladı. Yakında, diye sorar. Louis, ne oldu? Cevap verdi, bu yüzden kızınız hakkında konuşmam gerekiyor. Ve ona sorar, peki ya kızım? Louis daha sonra Isadora'nın çok kötü yetiştirildiğini ve şımartıldığını söyledi ve bence senin onun eğitimine katılma zamanın geçti. Ve diyor, Louis, biliyorsun ben bir mühendisim, bütün gün şantiyede çalışıyorum, Isadora için zamanım yok. Sadece hafta sonunda. Louis, bu yüzden onun yetiştirilmesiyle daha fazla ilgilenmeni istiyorum ve sadece hafta sonları yeterli değil, dedi. Josiel, ayrı olduğumuzu biliyorsun ve ne önerirsin dedi. Burada seninle bir ay geçirmesini istiyorum ve sen ona görgü kurallarını öğretiyorsun dedi. Çünkü o değil, çok şımarık, sokakta kendini rezil eden ve bütün günü yüzü cep telefonunda geçiren kız değil. Ve gerçekten ona görgü kurallarını öğretmeni istiyorum. Josiel, bu sorunla ilgili size yardımcı olmak için işimi uzlaştırmaya çalışacağım diye yanıtladı ve bu kalamaz. Evet. Değil. Isadora Louis dedi. Ben zaten yaptım. Şimdi kendin yap. Ve ayın sonunda onu almak için geri geleceğim. Eşyaları orada. Güle güle. Isadora ayağa kalkar ve hayır, beni burada bırakamazsın der. Louis, evin fena olmadığını, o yüzden şimdi babanla birkaç gün geçireceğini söyledi. Kız cevap verdi, hayır anne, burada olmaktan nefret ettiğimi biliyorsun ve annesi cevap verdi. Bence bu şekilde daha iyi bir insan olacaksın ve şeylere daha fazla değer vereceksin. Şimdiden hayır anne ne olur beni yalnız bırakma anne diye bağırıyorum. Ve kız, hayır, çok sıkıcısın dedi. Baba bağırır, ben senin babanım, bana saygı duy, yukarı çıkıp eşyalarını kaldıracağım. Josiel, bak Isadora, bence uyuma vaktin geldi. Çünkü yarın ödevime yardım etmek için seni erkenden uyandıracağım ve kız cevap verdi. Peki şimdi ne olduğumu düşünüyorsun? Çalışan? Oh, oh, gördü ve cevap verdi. Hayır, ama annen sana bir ders vermem ve daha iyi bir insan olmam için seni buraya bıraktı ve cevap verdi. Benim olmam için.
Hizmetçin mi? Hatta değil. Josiel dedi ki, Isadora, bilmek istemiyorum. Şimdi o cep telefonunu bana ver ve yat ve babam cep telefonumu geri ver diye bağırıyor ve o da, onu sana geri vermeyeceğim ve saygı duyacaksın ben, gidelim. Bana saygı duy, çünkü ben senin babanım, hadi gidelim. Geçen gün Josiel sabah Isadora'yı aradı ve cevap verdi, baban mı? Hala şafak vakti ve der ki, kızım, şafak değil, sabahın 7'si ve benim işe gitmem gerekiyor ve bu yüzden bugün burada evde ne yapman gerektiğini sana göstermem gerekiyor ve kız hayır dedi. Baba ciddi misin dedi ki, kızım bak bana, çünkü seninle konuşuyorum, ben buraya iniyorum ve birazdan buraya geleceğim ve senin hazır olmanı istiyorum. Baba gider gitmez, biliyor musun, ben tekrar uyumaya gidiyorum, diyor. Baba bağırır, Isadora, daha hazır mısın? Isadora sana kalk dedim, babam geç kaldı, hadi gidelim. Isadora cevap verdi, baba, şimdi kalkmayacağımı ve istediğim zamana kadar uyuyacağımı anlamanı istiyorum ve dedi ki, evet kalkacak, hadi, Isadora ve ben artık konuşmayacağım kız bağırıyor, uyumak istiyorum. Josiel, hadi Isadora, bir daha öfke nöbeti geçirirsen sana vuracağım ve diyor ki, baba, senin hizmetçin olmayacağım, hiçbir şeyi tamir etmeyeceğim ve diyor ki, ödevime yardım edeceksin, hadi gidelim. Josiel, bak Isadora sana söylemek istemedim ama evde bana yardım eden bir çalışanım var ve onunla tanışmanı istiyorum, böylece ona burada evde yardım edebilirim. Bu Samara der ve hizmetçi der ki, merhaba prenses. Her şey iyi. Isadora yanıtladı, merhaba. Hizmetçi diyor ki, ne kadar sevimli. Josiel der ki, kızım, ona böyle davranmanı istemiyorum. Samara ile konuşur ve kız, merhaba der ve Samara der ki, çok güzelsin. Isadora cevap verdi, biliyorum. Josiel, bak Samara, burada olanlar için üzgünüm, ama şimdi gitmem gerekiyor, ama senin sorumlu olmanı ve kızıma bazı değerleri öğretmeni istiyorum. Gerekli ve siz genç bayan, Samara'ya çok iyi saygı duymanızı istiyorum, çünkü o sahip olduğum en iyi çalışanlardan biri ve Samara cevap verdi, tamam, Josiel, gidebilirsin, ona çok iyi bakarım, değil mi? O prenses. Kız diyor ki, evet, tabii ki. Josiel, bak Samara, tekrar özür dilerim ama gitmem gerek çünkü zaten geç kaldım. Isadora, babanın çıkıp çıkmadığını kontrol etmek için kapıyı açar, onun çoktan işe gittiğini anlayınca kapıyı kapatır ve bağırır, ah uşak. Bana bir bardak su getir ve Samara cevap verdi, tabii ki aşkım, onu sana getireceğim ve Samara, bak prenses, işte suyun, kız suyu tükürdü ve musluk suyunu aldın mı? Samara cevap verdi, hayır, filtreden aldım ve kız, hayır, beğenmedim ve bence çok az işin var ve şimdi temizleyebilirsin uşak.
Josiel gelir ve Isadora'ya Samara nerede diye sorar. Isadora cevap verdi, çoktan gitti, gitmesi gerekiyor ve soruyor, peki kızım nasıldı? Bugün ilişkiniz, ona yardım ettiniz mi? Isadora cevap verdi, tabii ki ona yardım ettim, çok iyi anlaştık ve en iyi arkadaş olduk ve Josiel şöyle dedi, bu harika kızım, çok mutluyum. Josiel aşağı iner ve şöyle der, merhaba Samara, günaydın. Samara cevap verdi, merhaba Josiel, nasılsın? Josiel cevap verdi, tamam, teşekkürler. Peki dün nasıldı, kızımla anlaşabildiniz mi? Samara dedi ki, aslında Josiel, seninle konuşabilir miyim Assis? Ve baba der ki, tabi. Isadora oraya çıkar ve kız kabul eder ve gider. Josiel, peki Samara, ne oldu? Bana ne söylemek zorundasın? Samara cevap verdi, pekala Josiel, sana karşı çok dürüst olacağım. Kızın dün sen gider gitmez bana çok kötü davrandı. Dün ona verdiğim suyu tükürdü ve tüm suyu yere attı ve ben hissediyorum çok kötü ve o bir çocuk olduğu kadar ben de kendimi çok kötü hissediyorum ve o bir çocuk olduğu kadar. Josiel dedi ki, bana anlattığı komik, başka bir hikaye. Bana seninle çok iyi anlaştığını söyledi ve teşekkür ederim Samara, sana bunu söylediğim için üzgünüm ve umarım bu aramızda bir düşmanlığa neden olmaz. Çünkü onun bana kızmasını istemiyorum, der ve Josiel der ki, seninle konuşmama izin ver orada mı? Josiel bağırır, Isadora buraya gel, çünkü seninle konuşmam gerekiyor. Isadora aşağı gelir ve şöyle der, merhaba. Ben bu evde bir dakika bile huzur bulamıyorum ve diyor ki, ben sana insanlara saygı konusunda ne demiştim? Ayrıca bana yalan söyledin ve ne kadar kötü bir şey ve kız dedi ki, hayır, yalan söylemedim, yanlış anladın. Josiel şöyle dedi, ve sonra dün sana Samara ile anlaşıp anlaşmadığını sorduğumda evet dedin ve bu doğru mu? Isadora cevap verdi, hayır baba, sadece tüm gerçeği söylemek istemedim ya da günümde olan her şeyi anlatmak zorundayım ve babam şöyle diyor, en azından böyle olmaman gerektiğini düşünüyorum. Annenin sana verdiği eğitim ve şimdiye kadar yaptıklarım için ve tabii ki hayatında bu kadar mevcut olmadığım için arzulanan bir şey bıraktım ve bunun için beni bağışla ve dahası var. Bundan sonra ben sana karşı daha katı olacağım ve bugünden itibaren cep telefonunu bana uzatıyor ve şöyle diyor, Altaç. Josiel der ki, ve bundan sonra öğle yemeğinden önce tatlı yemeyeceksin, alışverişe de gitmeyeceksin ve bundan sonra sana karşı daha katı olacağım ve bundan sonra daha iyi bir insan olacaksın.
Ve Josiel der ki, bundan sonra bana taç demek sana düşmez, babamı babamı, anladık mı? Kız kabul eder ve der ki, dahası var, şimdi Samara'dan özür dilemeni istiyorum. Isadora yaklaşıyor ve şöyle diyor, üzgünüm. Samara dedi ki, sorun değil, bu sadece bir aşama ve eminim daha iyi bir insan olacaksın ve o da aynı fikirde. Josiel, aferin Isadora, senin öfke nöbetlerin yüzünden yine işe geç kaldım ve umarım söz verdiğin şeyi tutarsın ve Samara saygısızlık ederse bana söylemen gerekir, der. Isadora der ki, Samara, yardım ister misin? Bana bazı şeyler öğretebilir misin? Samara cevap verdi, bana yardım etmek istediğin için çok mutluyum, sana her şeyi öğretmeme izin verebilirsin. Samara, bak, Isadora, seni buraya bana yardım ettiğin için teşekkür etmek için çağırdım ve buna gerek olmadığını biliyorum ve yine de bana yardım etmeye istekliydin. Isadora cevap verdi, bak, daha iyi bir insan olmaya çalışıyorum ve Samara diyor ki, zaten doğru yolda olduğundan emin olabilirsin. Josiel, merhaba kızlar, nasılsınız? Ve söyle bana, günün nasıl geçti? Isadora cevap verdi, bugün harikaydı ve ben Samara'ya yardım ettim, değil mi Samara? Samara ayağa kalkar ve şöyle der, merhaba Josiel. Sana harika haberlerim var, bugün gerçekten iyi iş çıkardı ve hatta burada birkaç küçük şey de bana yardım etti ve Josiel şöyle dedi, ciddi misin? Durum ciddi kızım, Samara'nın söylediği ve değişeceğini bildiğim her şey, tebrikler. Birisi kapıyı çalar ve kız kapıyı açar ve, anne. Louis diyor ki, merhaba kızım. Kız, içeri girmesini ister ve Josiel, merhaba Louis. Nasılsınız? Cevap verdi, merhaba. Isadora'yı almaya geldim ve kız diyor ki, annesi olmayan, şimdi daha mı? Anne cevap verdi, Isadora neydi? Sen tuhafsın. Burada babanla kalmak hoşuna gitti mi? Isadora cevap verdi, evet, kalmaktan zevk aldım, tatil geldiğinde burada kalabilir miyim? Anne der ki, evet, burada kalmaktan bu kadar zevk aldıysan tabii ki alabilirsin ve Josiel, tabii ki der ve Isadora, seni utandırdığım ve sana kötü davrandığım için özür dilerim ve anne şöyle der, burada babanla ve iki kucaklaşmayla kalman güzel.